Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün sizlere bir K P S S öğrencisi gününü nasıl değerlendirmeli, nasıl organize etmeli onu anlatacağım. Boş günlerinizde işte ne bileyim tatiliniz olur veya tamamen öğrencisinizdir, ders çalışmaya odaklısınızdır. Nasıl gününüzü düzenleyeceğinizi veya hocam benim günlerim dolu. Örneğin bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. İşte okulunuz vardır, düzenli gitmeniz gerekiyor olabilir. Fark etmez. Dolu günlerinizi nasıl organize edeceksiniz sana tek tek anlatacağım. Tabii ki de herkesin durumu farklı. Biraz böyle herkese hitap edebilecek, az çok bu işin nasıl yapıldığını öğretmeyi amaçlıyorum. Günü nasıl organize edeceğini bilmen çünkü çok önemli. Yoksa düzenli ders çalışamazsın. Bir gün ders çalışırsın, boşluğun olur, bir şeyler bakarsın. Yarın hiç ders çalışmayabilirsin. Bu şekilde başarı elde edemezsiniz. Yoğun, düzenli ve disiplinli çalışmanız gerekiyor. Hadi şimdi nasıl yapacağımızı öğrenelim. Şimdi ilk olarak boş günümüzü nasıl değerlendireceğiz bir buna bakalım. Sevgili dostlar, program yaparken olmazsa olmaz günü mutlaka üç tane parçaya ayır. Bakın takipçilerim bunu bilir, ben çok önemsiyorum. Neden hocam? Bakın günü parçalara bölmezseniz, mesela diyelim ki bugün şu dersi çalışacağım dersiniz. Sabah çalışmak zor gelir. Mesela hedef koydun. Bugün ben matematik çalışacağım, beş saat çalışacağım dedi. Sabah kalktın, canın ders çalışmak isteyecek mi? Hayır. Saat akşam yirmi dörde kadar bayağı da süren var değil mi? Ne yaparsın? Sabah güzel bir kahvaltı yaparsın. Ondan sonra üzerine bir kahve keyfi. Dersin ki daha önümde süre çok, ders çalışırım. Öğlen olur. E biraz karnın acıkmaya başlar. Bir öğle yemeği yersin. Belki bir şekerleme yaparsın. Belki işte önemsiz diyebileceğimiz, dersten daha önemsiz kendine işler bulursun. Çünkü insan beyni ders çalışmayı sevmez, sıkıcı bulur. İster istemez bunu ertelemek ister. E bugün daha önümüzde de süre var. Ben beş saat çalışacağım dedim. Saat daha on dört. Öğlen iki. Önümde süre var değil mi? O zaman akşama kadar bir bakarsın oyalanmışsın. Akşam gelmiş. Tamam dersin. beş saat hedefim vardı, ders çalışacağım. İşte akşam yemeğini de yedin. İşte akşam yedide sekizde dersin başına oturursun. E bir saat ders çalışırsın. E canın sıkılmaya başlar. Bir saat dersi çalıştın. Daha önünde dört tane saat var hedefine. Başaramayacağını düşünmeye başlarsın. E bir bakarsın saat akşam on olmuş. Hadi bir dizi izleyeyim. Bak sabah yapılacak işi öğleye erteledin. Öğlen yapılacak işi akşama erteledin. Akşam hepsini bir anda yapamayacağın için hadi yarın yaparım dersin. Haftaya başlarım dersin. Bir bakarsın erteleme başlamış. Aylar, haftalar geçmiş. Hiç ders çalışmamış. Aa hocam beni tarif ediyorsun. Evet, hepimizin başından bunlar geçiyor. Bunun ana sebebi de günü parçalara ayırmamaktan geçiyor arkadaşlar. Günü üç tane parçaya ayıracaksınız. Her bir parça için ayrı yapılacak listesi, hedefleriniz olacak ve bu bölüm tamamlanmadan o hedeflerinizi bitirmeniz gerekecek. Mesela sabah yapılması gerekenleri sabah, öğlen yapılması gerekenleri öğlen yapacaksın. Akşam yapılacakları akşam. Akşama geldiğinde hatta Buralar dolu geçtiği için kendini motive hissedecek. Umarım mantığı anlamışsındır. Şimdi günü üç parçaya ayırdıktan sonra hocam tamam neler çalışacağım daha çok biliyorum. Nasıl değerlendireceğiz? Bakın bir kere mümkün olduğunca sabah erken kalkmaya çalış. Hocam ben hiç kalkamıyorum. Kendine göre dizayn edebilirsin. Yani ben hocam güne dokuzda onda başlıyorum. O zaman sabah öğle akşam değil de birinci, ikinci, üçüncü bölüm olarak saatlerini ayır. Gece de saat on birde on ikide yatmazsın da ikide üçte yatarsın. Yani burada söylediklerim tavsiye niteliğinde, herkesin hayatı nasıl nasıl yaşadığını bilmiyorum. Kendini organize etmeye çalış, tamam mı? Hocam bana uymuyor deyip kenara çekilme. Çözüm bul. Ama benim tavsiyem ne kadar erken başlayabilirseniz o kadar iyi. Mesela diyelim ki sabah altı yedi gibi uyandın. Sen ders çalışan bir öğrencisin. Aynı işe gider gibi uyan. Bu arada hızlı bir kahvaltı yap. Bakın kahvaltı böyle yavaş yavaş işte patatesler kızartayım, omletler yapayım, bu şekilde olmaz. Ne yazık ki sen sınava çalışan bir öğrencisin. Pratik olman gerekiyor. Hemen yumurtanı yap, tıkır tıkır ye, bitir. Yani uzun uzun bir pazar kahvaltısı gibi yapmaman gerekiyor. Mümkünse saat sekizde dersin başına otur. Tamam mı? sekizde bir ders başlangıç yapalım. Bak şöyle işaretliyorum. sekizde derse başladığınızda sevgili dostlar, bakın bunu kırk dakika yapmayın. Az çok ders çalışma düzeniniz varsa, daha önce ders çalıştıysanız doksan dakikalık periyotlar yapın. Hocam ben hiç ders çalışmaya başlamadım. Tamam, ufak saatlerde başlayabilirsin. Ama az çok herkes ders çalışıyor. doksan dakikalık periyotlar iyidir. Araya çok mola soktuğunuzda zamanı kötü kullanıyorsun. Mesela kırk beş dakika ders çalışıyor adam, on beş dakika mola verecekken o mola uzuyor bir saate. E böyle zaten dört tane mola verseniz dört saat gitti. Ne yapacağız hocam? doksan dakikalık periyotlar yapın. Oturduğunuzda doksan dakika derse odaklanın, kronometreyle odaklanın. Bu şekilde çok yol kat ettiğinizi göreceksiniz. sekizde oturdun. Yaklaşık dokuz buçuğa kadar sevgili dostum güzel bir odak yap, ders çalış. doksan dakikalık dersi çıkart. Ve bu alanda genelde ağır dersleri koy. Başlangıcı şöyle sağlam derslerle yap. Çünkü zor olanı önce yaptığında diğer zaman dilimlerinde rahatlayacaksın. Kolay dersleri bu saatlere koyarsan akşam birazcık daha ders çalışmak zorlaşacak, can sıkıcı olacak, programı sürdüremeyeceksin. Hocam ne koyacağım ben buraya? Mümkünse ana derslerden bir tanesini koy. K P S S için ana dersler, öğrenmesi güç dersler nedir tabii ki de? Matematik ve Türkçe diyebilirim ben buna. İkisi de güzel puan getirir, belirleyici derslerdir. Mümkünse matematiği daha yoğunluklu oluşturun arkadaşlar. Mesela atıyorum iki gün matematik çalıştın, bir gün Türkçe yapabilirsin. Ya da mesela pazartesi, salı, çarşamba matematik koyuyorsundur. Geriye kalan üç gün Türkçe koyuyorsundur, bir gün tatil yapıyorsundur. Böyle dengeler oluşturulabilir. Bakın bizim çalışma programlarımızda da günlük program yaparken bu şekilde bir denge sağlamıştık. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Hocam nedir bu programlar? Biraz sonra göstereceğim. Şimdi sevgili dostlar bak doksan dakikayı çıkart. Doğru mu? Çok güzel. Saat dokuz buçuk oldu. Yaklaşık yarım saatlik bir mola verdik. İşte çayınızı kahvenizi için. Ondan sonra saat onda tekrar dersin başına oturun. Ve bunu öğlen yani on ikiye kadar sürdürün. Alın size ikinci periyot. Çok güzel bir ders çalışma ortaya çıkar. Yine burada da ana dersleri kullanın.
Matematik veya Türkçe. Mesela matematikle başladın, matematikle devam ettin. Toplam doksan doksan ne yaptı? üç saatlik ders. Bir konu bitebilir, kendini iyi hissedeceksin, yol kat edecek. Her dersten birer saat ders çalışırsan yol kat edemezsin, dağılırsın. O yüzden çok fazla odak dağıtmayın. Yani bir günde matematik, Türkçe, vatandaşlık, tarih, coğrafya hepsini çalışacağım derseniz işiniz biraz zorlaşır. Buna göre dağılım yapın. Hocam örnek dağılım var mı? Programlarımızda var. Biraz sonra göstereceğim. Şimdi öğleye geldik. Tabii ki de bir yemek molasını verdiniz on iki gibi. Ondan sonra hocam ya biz robot muyuz böyle tıkır tıkır çalışacağız? Bakın öğle sonuna kadar, akşam altıya kadar mümkünse robot olun. Zaten saat bir olduğunda kendini iyi hissedeceksin. Niye? Sabah güzel değerlendir. Bakın temeli nasıl inşa ederseniz gün öyle gidecektir. Sen burada on birde kalktın, uzun uzun kahvaltı yaptın, saat bir oldu, daha hiçbir şey yapmamışsın. Kendini iyi mi hissedeceksin? Hayır. Kötü. Sonra saat birde tekrar ne yapacaksınız? Dersin başına oturacak. Hocam yine doksan dakika mı? Evet. Saat yaklaşık iki buçuğa kadar doksan dakikanızı çıkart. Bu alanda da dönüşümlü ders çalışabilirsin. Haftanın üç günü tarih, diğer üç günü coğrafya. Bakın yedi güne tamamlamıyorum. Bir gün bir tane boşluk bırakın. Tekrar vesaire yaparsınız. Burada ne çalışacakmışız hocam? Tarih veya coğrafya. Hocam ben bir tarih bir coğrafya yapacağım olabilir. Ama mümkünse tek ders. Biraz önce söyledim sebebini. Abi doksan dakika daha çalıştınız. Yarım saat yine mola verdiniz. Ondan sonra saat dörtte başladınız. beş buçuk altıya kadar ne yapacaksınız sevgili dostlar? Bir tane daha. Tarih veya coğrafyayı doksan dakika daha çalıştınız. Hocam ben bu konuları az çok biliyorum. Matematik eksiğim var. Buraya matematik yerleştir. Bunları kendinize göre organize edebilirsin. İlla ki böyle olmak zorunda değil. Kimi arkadaşının coğrafyası eksik, kimi arkadaşın matematikte çok kötü. Bunları kendine göre organize et. Ben sana örnek olarak söylüyorum. Şimdi burada da dikkat edeceğimiz şey şu. Abi burada üç saati cepledik. Burada kaç saati cepledik? üç. Toplamda ne oldu? Bak akşam olduğunda altı saat ders çalışmış olacak. Bu seni hem motive edecek hem de yol kat edecek. Müthiş bir şeydir bu. Müthiş bir güç. Akşam olduğunda bir iki saat ders çalışırsan bile sekiz saatlere çıkmış oluyor. Bir K P S S öğrencisi düzenli altı saatin üstünde ders çalışıyorsa dereceye adaydır. Yapacağınız çok fazla ders yok. Halledilebiliyor. Bir Y K S gibi değil. Akşam da saat altı gibi yemeğinizi yedikten sonra saat yedide bir tur daha oturmanızı isterim. Buradaki oturuş doksan dakikada olabilir, altmış dakikada olabilir. Neye göre belirleyeceğiz hocam? Şimdi şöyle söyleyeyim. Hocam ben derece yapmak istiyorum. Çok iyi puan yapmak istiyorum derseniz akşamı da zorlayın. Ya hocam benim amacım düzenli ders çalışmak. Zaten az çok dersleri biliyorum. Ben biraz daha tıngırdasın istiyorum diyorsan ve önümde çok süre var diyorsan, hocam altı saat civarı bana yetiyor diyorsan, o zaman ne yapacaksınız? Burayı altmış dakika dersinizi çalışacaksınız. yedide oturdunuz. Saat sekizde kalkacaksınız. Akşam da buraya kendinize ait bir alan ayırın. Burada çalışacağınız ders ise genelde mesela altmış dakika çalışıyorum hocam. Bir vatandaşlık çalışın veya tekrar olarak kullan. Vatandaşlık çalışıyorsanız da zaten ders notlarından çalışın. Daha önce ben bunları vurgulamıştım. YouTube kanalımda var. K P S S nasıl çalışılır? K P S S'nin mantığı videoları çok güzeldir. Mutlaka kanalımıza bakın. Burayı güzelce değerlendir. Ondan sonra saat dokuzdan sonra otur dizini seyret ha. Git dışarıda kahveni iç. Arkadaşlarınla vakit geçir. Bakın hem düzenli yüksek oktan ders çalışıyorsunuz hem de kendinize vakit ayırabiliyorsunuz. Buradaki kritik nokta şu. Günü üçe bölüp sabahınızı, öğlenizi iyi değerlendirmekten geçiyor. Çoğu öğrenci arkadaşım şöyle. Tamam ben K P S S çalışacağım diyor. Ailesinin yanına yerleşiyor. Abi saat on ikide uyanıyor. E gün öldü ki. E öğlende zaten kahvaltıydı. Annesiyle babasıyla iki sohbet yapıyor. E akşam daha arkadaşları çağırıyor. Nerede ders çalışacaksın abi? Günde öyle bir saat yarım saat ders çalışmayla da bu K P S S olmaz. Aynı sabah kalkıp işe gidiyor gibi bunu tutturabilirsen sen derece yapacaksın. Bak bunu tutturup ben daha iyi sonuç alamayan öğrenci görmedim. Adam sabah kalkıyor, aynı işe gider gibi hazırlanıyor, kahvaltısını yapıyor, derse bir başlıyor bu. Zaten bir sürü arkadaşım var ve bunların hepsi bir özel sektörde çalışıyor. Adam altıda işten çıkıyor. Sen o sabah işte vakit geçiriyor ya adam. Oradaki vakti derste geçirecek. Bir yerde çalışmıyorsan, günün boşsa böyle. Hocam ben hafta içi çalışıyorum, hafta sonu ne yapacağım? Bu şekilde. Yani boş günlerinizi bu şekilde güzelce değerlendirin. altı saat üstüne bir saat daha koydun. yedi saat ve üstü ders çalışmanızı ister. Hocam ben artık Nirvana kesinlikle derece yapmak istiyorum. Şuradaki doksan doksan periyotu akşama da koy. Günde dokuz saat ders yapar. Ve dokuz saatle derece yapmaman neredeyse imkansız. Tabii ki de bunu bir ayda uygulamayacaksın. Uzun aylar, uzun süreler uygulaman gerekiyor. Ama size çizdiğim bu en ideal yoldur. Evet, şimdi gelelim dolu günlere. Çoğu arkadaşımızın günleri dolu. Bazı arkadaşlarımız üniversite öğrencisi. Bazı arkadaşlar bir yerde çalışıyor. Kimi ev hanımı. Günleri dolu olan arkadaşlar çok dikkatli olmalı. Ne yazık ki biraz sizlere yükleneceğiz. Robot gibi olmanız gerekiyor. Yani akşam dizi izleyeyim, film izleyeyim. Bu sizde çok mümkün değil. Bütün fırsatları değerlendireceğiz. Sizlere tavsiyem de yine siz de günü üç parça ayıracaksınız. Ya hocam ben zaten sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Olsun, gününü ayıracak. Bak bahane üretmeyeceğiz. Zor olduğunu biliyorum ama yapmak zorundayız. Sen diyelim ki saat kaçta işe başlıyorsun? sekizde. O zaman artık yedide uyanmayacaksın da üzgünüm, sabah altıda uyanmak zorundasın. Bir tık daha erken uyan. Burada eğer bir iki saatlik vaktiniz varsa oturup adam gibi ders çalışabilirsin. Ama hocam benim burada kısa bir sürem var. Yani ben buraya en fazla yarım saat ayırabilirim. O zaman lütfen bu alanı paragraf veya problemle değerlendir. Paragraf, problem çöz. Sınavın bel kemiğidir. Sana çok fayda sağlayacaktır. Yarım saat kırk dakika kadar hızlıca şöyle paragraf problem bir çöz. Sabah kalktığında bir şeyler yapmak seni gün içinde daha çok motive hissettirir. İşe gittiğinde diyeceksin ki ben bugün bir şeyler yap. Bakın nasıl başladığınız çok çok önemli. Hocam işte uykusuz kalıyorum, biraz feragat edeceksin. Bir tık erken uyu, sabah erken kalk, tamam. Saat kaçta işe gidiyorsun sen? sekizde. Biliyorum saat sekizde işe başladın. Saat on ikiye kadar genelde kilit oluyorsun. Burada da duruma göre değişir. Hocam ne demek istiyorsun? Eğer işiniz biraz rahatsa, masa başında çalışıyorsan, ufak vakitler çıkartabiliyorsan kendine. Genelde burada kahve molası veriliyor. Arkadaşlarla çok sohbet edilebiliyor. Buralarda ufak ara varsa iş yerinde olabilirsin veya okuldaysan bu daha rahattır. Bu araları mutlaka arkadaşlar matematik sorusuyla değerlendireceksin. Bakın ben öğrenciyken sınava hazırlanırken teneffüs aralarında bile matematik sorusu çözüyordum. Neden özellikle matematik? Burada bir paragraf sorusu, Türkçe sorusu çözmek zordur ve matematik sürekli soruyla gelişir. Bunların mantığını kanalımda anlattım. Lütfen videolarımızı takip edin. Kanalımızı da inceleyin. Şimdi matematikte soruları her alanda çözmeye çalışın. Matematik kitabı sizin için yapışık ikiziniz gibi olsun. İşte en ufak bir fırsat buldun, on soru çöz, beş soru çöz. Bunlar toplandığında inanılmaz soru adedi yapıyor. Bak bu dediğimi unutmayın. Hocam öğle arasına girdik. Hızlıca yemeğini yedin. Bu arada da fırsat bulursan yine ne yapacağız? Matematik sorusu çözeceğiz. Bunları hep değerlendir. Hocam bu abartı değil mi?
Değil arkadaşlar. Yine diyelim ki siz saat birde çalışmaya başladınız. Akşam beşe kadar bu iş sürdü. Akşam eve geldin, yemeğini yedin vesaire. Saat yediye kadar belki kilit olacak. Burada da hedefleriniz olsun. Abi yapıştırın matematik soru bankası. Hocam matematik soru bankası bitirdim, bir tane dil bilgisi soru bankası. Anlatabiliyor muyum? Ana dersler diyeceğimiz noktalarda bol soru çözümü yapın. Çok fayda sağlayacak. Veya işte branş denemeleri zaman ilerlediğinde. Buraları değerlendir. Bak sabah yarım saat burada çıkarttık. Yaklaşık yarım saatte işte çalışırken çıkarsak burada en az bir saatlik ders var. Burada da öğle arası vesaire şartları zorladık. Totalde iki saat çıkartsak totalde akşam eve geldiğinde üç saat ders çalışmış olacaksın. Bu seni motive hissettirecek. Akşama kadar bir şeyler yapmışsın. Biraz soru çözmüş. Yemeği yedikten sonra senin saat yediden sonraki alanın abi burası gizli bölge işte. Buraları çok iyi kullanman gerek. Özellikle günü dolu olan arkadaşlar bu akşamları çok güzel değerlendir. Biliyorum günün yorgunluğu var. Sen ne yapmak istiyorsun? Bir film keyif. Belki bir televizyon keyif. Belki arkadaşlarınla işte ne bileyim bir kafeye gitmek istiyorsun. Ama aynı zamanda atanmak istiyorsan diğerleri zaten bunların hepsini yapıyor. Yani ne yapıyor? Adam akşama kadar çalışıyor, akşam geziyor. Birazcık günün yorgunluğunu atıyor. E onlarla aynı şeyi yapıyorsan onlar tabii ki sınavı kazanamayacak. Sen de kazanamayacaksın. Diğerlerinden farklı bir şey yapmalısın ki sonuç alasın. Evet, kulağa biraz acımasız geldiğini biliyorum ama mecburuz. yedide oturacaksın. Kendini hissetmiyorsan kahveni iç, iyi beslen. Bir şekilde yedide otur. Saat dokuz buçuğa kadar bu işi çıkart. Kaç dakika çıkartacağız? doksan dakika. Güzelce eksik konularını çalış. Özellikle burada da ana derslere yoğunlaşabilirsin. Matematik gibi, Türkçe gibi. Ondan sonra saat ondan on bir buçuğa kadar. Ne yaptık? Bir doksan dakika daha çıkar. Burada da tarih, coğrafya. Bir gün tarih çalıştın, diğer gün coğrafya olabilir. üç gün tarih, üç gün coğrafya. Bu şekilde bir orantı sağlayarak bu işi bitir. Ne olur? Günü boş olan adam derslerini beş ayda bitiriyorsa sen yedi sekiz ayda bitirecek. Hocam benim günlerim dolu, bir yerde çalışıyorum diyorsan K P S S'ye ne yapacaksınız? Erken çalışmaya başlayın. Tamam mı? Son iki ay kala K P S S olmaz. Son üç ay kala zor olur. Sen zaten yoğunsun, günlerin yoğun. Ne ara ders çalış? Bak burada da yaklaşık üç saatlik ders çıkartmış oluyorsun. E sabah da üç çıkarttın. Bak altı saat ders çalışma ihtimaliniz var. Hocam bunu yapmak çok zor. Biliyorum ama mecbur. Şartları zorlayacağız. Kolay elde edilmiyor. Ha hocam ben altı saat çalışamıyorum. İşte dört saat üç saat zor çıkartıyorum. O zaman sen daha erken başlayacaksın. Sınava belki bir yıl, bir buçuk yıl önceden başlayacak. Gerekirse iki yıl önceden başlayın. Arkadaşlar bu düzeni tutturacaksınız. Bunu düzenli takip ettiğinizde sınavları kazanırsınız. Ama bahane üretmek isterseniz bunlar zaten geçerli bahaneler. Yani akşama kadar çalışıp da ders çalışamamanız çok normal. Biri bana gelse hocam bak ben akşama kadar çok yoruluyorum. Akşam da yani bir çay keyfim var. Ben burada ders çalışamıyorum dese haklı bulurum. Ama benim haklı bulmam bir şey değiştirmez. Orada ömür boyu çalışmak zorunda kalırsın. Yani ben bir kamu kurumuna gireceğim. Ben sınav kazanmak istiyorum dersen senin haklılığının bir anlamı yok. Ö S Y M gelip kapını tıklayıp ya sen çok haklıymışsın, sana hadi bakalım Türkiye'de ilk beşe sokuyoruz diyor mu? Demiyor. Seni dinleyen var mı? Sınavda orada bir mazeret bölümü var mı? Yok. O zaman bunları yapmak zorundayız. Hocam günümü nasıl düzenleyeceğimi anladım ama programımı nasıl yapacağım bilmiyorum derseniz de bizim P D F programlarımız var.
Bakın bu şekilde basılı değildir. Söyleyeyim, P D F şeklinde. İsterseniz çıktı alın. Renkli veya renksiz alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın örnek olarak beş ayda K P S S bitirme programını getirdim. Hocam benim ders çalışma saatlerim yüksek. üç ayda iki ayda bitirmek istiyorum. Onlar da mevcut. Hocam ders çalışma saatlerim bayağı düşük benim. Ben altı yedi ayda zor bitiririm derseniz onlar da sitemizde mevcut. Temelde de ikiye ayrılıyor. Bu standart program, bir de premium program var. Özellikle sıfırdan başlıyorsanız premium programları tercih edin. Programın içeriğinde ne var? Sizlere şöyle kısaca göstereyim. Şöyle içindekiler bölümünü göreceksiniz. beş ayda K P S S nasıl biter? Ders nasıl çalışılır anlatıyorum. Her gün neden paragraf problem çözmeliyiz? Programın mantığından bahsediyoruz. Sonra konularınız başlıyor. Bakın konular bittikçe tikleyeceksiniz. YouTube hoca tavsiyeleri var. Hocam ben nereden dinleyeceğim? Hangi hocaları dinlemeliyim? Burada cevapları. Kaynak tavsiyeleriniz var. Her ders için bunlar mevcut. Sonra birinci turunuz öğrenme bölümünüz başlıyor. O haftanın bitmesi gereken konular ve o konular nasıl çalışılmalı? Burada yazıyoruz. Sonra gün gün hangi ders kaç saat çalışılmalı? Buraya belirtiyoruz. Hocam tüm dersler aynı anda mı çalışılıyor? Hayır. Videonun başında da söyledim. Mesela pazartesi günü matematik, coğrafya, vatandaşlık var. Perşembe günü geometri, Türkçe, tarih var. Haftanın bir günü de tekrar telafi ve tatil gününüz var. Duruma göre değerlendiriyorsunuz. Mesela cuma çalışamadınız. Pazar günü de telafi edebilirsiniz. Bu şekilde tüm günleriniz planlı. İkinci tura geldikten sonra mesela beş ayda K P S S'yi bitirdin. Ne yapacaksın? Sınava kadar bol soru çözeceksiniz. Bitirdiğiniz soru bankalarını buraya yazacaksınız. Sınava yaklaştığınızda da üçüncü tur başlayacak. Deneme analizlerinizi yapacaksınız. Sınava kadar kullanacağınız Türkiye'nin belki de en detaylı programlarıdır. Hocam premium programın farkı ne? Bu program özellikle hocam ben sıfırdan başlayacağım. Bayağıdır ders çalışmadım. K P S S hakkında veya ders nasıl çalışılır bunları hiç bilmiyorum diyorsanız bu programları tercih edin. Bakın bunların içerisinde ekstra rehberlik vardır. K P S S nedir? Ders nasıl çalışılır? Çalışma programı nasıl yapılır? Soru nasıl çözülür? Disiplin nasıl sağlanır? Ders çalışmaya nasıl başlarım? Uyku düzeninize kadar tümü içerisinde mevcut. Adeta sana koçluk yapacaktır. Bu zamana kadar edindiğim bütün tecrübeleri buraya aktardım. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca standart programlardan farklı olarak mesela K P S S matematik nasıl çalışılır? Hangi konudan kaç soru çıkar? Tek tek yazıyoruz. YouTube hoca tavsiyeleri ve kaynak tavsiyeleri çok daha detaylı ve açıklayıcıdır. Hocam bu programlara nasıl ulaşırım? Google'a Çalışma Odam yazın. Çalışma Odam T V karşınıza çıkar veya video açıklamalarında her zaman link bırakıyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.